Herkese merhaba. Bugün telefon ekranını yatay şekilde kullanmamızı sağlayan jailbreak tweak'ini göstereceğim. Cydia'ya giriyorum. Arama kısmına herhangi bir repo kurmanıza gerek yok. Buraya zaten şu an ekranda da çıkacak Gyration yazıyorsunuz. Şu an bende kurulu. Sizin için yeniden kuruyorum. Şu an tweak yüklemesi başladı. Evet arkadaşlar, Springboard sona erdi. Şimdi ayarlara gireceksiniz. Buradan sonrası cidden basit. Buradan en aşağı geleceksiniz. Burada zaten Gyration olarak gözükecek. Ben de şu an enabled ama önceden aktif ettiğim için böyle. Kapalı olacaktır sizde. Açtınız. Sonra buradan ana ekrana veya herhangi bir yere döndünüz. Telefonun ekranını yatay bir şekilde döndürdüğünüz takdirde ekranda dönecektir otomatik olarak ve şunu göstermek istiyorum. Sadece ana menüde değil, herhangi bir yerde bütün uygulamalar yataya uyumlu şekilde çalışacaklar. Mesela Cydia'da gördüğünüz gibi şu an veya e, YouTube üzerinde gösterelim. Mesela Filza dosya yöneticisinde gösterelim. Bütün uygulamalar yataya uyumlu şekilde çalışacaklar. Bu kadar da arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.